Bohçacı. Aha sıçtım bacağına. Olay budur abi. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün leblanc oynuyoruz. Bu eleman ne yapar? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Al bunu. Aa tutmadı lan. Tak güle güle. Biraz geç başladım. Action olmadı koridorda. Oho bu adam çok geride oynuyor ya. Aha sıçtım bacağına. Baştana sıçtım bacağına. Güzel vurduk, güzel vurduk da. Tırt. Bu benim counter'ım gibi bir şeyler. Ben bunu atladığım zaman beni geri püskürtüyor. Nasıl olacak bu iş? Abi çakal. Relax. Sakinleş bebeğim. Sakinleş bebeğim. Güle güle bebeğim. Az önce tutuştur atamadım. Abi ya ki yok öyle bir şey yok. Şimdi sallarım o tutuşturu. Az önce de basmıştım ama gitmedi. Baba burayı vermeyeceğim tabii ki. Dönüyormuş gibi yapıyorum. Adam bir gitsin, bunlar kule altına gelecek. Tamam. Tamam şimdi alalım farmlarımızı. Ölür müsünüz arkadaşlar? Tak. Okey. Aha döndüm. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Çektik çektik. Bir de pot alalım. Benim bota gitmem lazım abi. Vayne 3 kill olmuş. Aha hepsini kullandı. Sıçtım bacağına. Sıçtım senin bacağına. Bunu da atalım. Tamam döndük. Yeter bu kadar. Bebeğim bebeğim bebeğim. Bak ya o hep aynı şeyleri yapacak bana değil mi bu? Ama tamam vurduk hasarı gene. Abi bot gene geberdi. Benim buraya alıp acilen gitmem lazım. Şunu da kesmek istiyorum ama çok mümkün görünmüyor. Bebek ne durumdasınız? Oğlum bende de kesecek güç yok ki onlara şu an. Yani Tarik Marik kuleden vursalar falan filan. Aha kule bir şey oldu onu dur. Belki bunu kesebilirim. Bir tane potumu içeyim. Bir tane potumu içeyim. Şimdi Q'yu atacağım. W W E öldü. Bu öldü. Tamam. Yani maksimum budur. Tamam ha kestim beni. Duman sakin ol Duman. Sakin ol. Sana diyorum ki sakin ol. Bak kopyayı da vuruyor. Vur oğlum şimdi buna. Ah lan tutturamadık. Neyse dönelim. Ona kedi ismi gibi isim koymuş. Duman ne ya? Şimdi buradan bunu aldım. Bunu aldım. Devam. Aa bu canla duruyor burada. Tam dönüyor. Ancak kesemedim mi onu? Vay AP Jax yapıyor. Şimdi arkadaşlar aşağıda bir şey gördüm. Aşağıda Vayne'i gördüm. Şuraya gittim hızlıca geliyorum. Ne yapıyor? Vur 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 vur. Gitti bu. Buna var mı bir şeyler? Beyler Tarik Marik Karik. Vurun arkadaşlar. Süpersin. Flash atacak o. Çok flash atacak gibi geldi oraya. Aynen öyle. Relax. Hemen hızlı bir dönelim. Parayı harcayalım. Mana kalmadı anasını satayım. Hemen mana itemini çekiyoruz. Çok güzel kastık ama çok temiz kastık. Sakin sakin. Aha. Aha. Is my she on the girl that be like me. Tamam ejder geldi bizim. Aha esini kullandı, sıçtım bacağına bunun şimdi beyler.
Oğlum o E senin tek geçim kaynağın. Ama ben de E'yi tutturamadım. En azından birazcık hasar verdim. Tarık gelmiş bir saniye. Tarık gelmiş. Tarık gelmiş. Tarık hoş gelmiş. Tarık. Tarık adam öldürecek beni. Tarık. Tarık. Vurduk adama. Güzel vurduk. Tamam, flash aldık. Süper. Bu korku ona yeter moruk. <laughs> Flash'ım geldiği gibi bu adamı kestim. Kesemezsem bırakıyorum bu oyunu. Hazır mısınız? Ve sonra like istiyoruz. 3, 2. Çok hızlı oldu değil mi? Ya adam bile şaşırdı. Evet, şu an video hoşunuza gittiyse de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben bir bota gideyim o sırada. Siz de şu an videoyu beğenirseniz. Ve abone misiniz değil misiniz onu kontrol edebilirsiniz. Kızlar geliyorum, bunlar bir üstünlük kurmuş. Aha. Aa, kaçmıyorlar, kaçmıyorlar, kaçmıyorlar. Oynuyorlar, hala oynuyorlar. Jax'la beraber geldik. Vurun oğlum. Şöyle atlayalım bir önce şunu indirelim. Oğlum bu da ne yapıyor? Öldü lan. İyi öldürdüm ha. Jax vur. Jax vur. Jax tanklıyorsun. Daha benden sonrası yok baba, imkanı yok. Hadi dönelim burada. Ne yapıyorsunuz lan? Ölmeyin orada. Hop. Allah belanızı vermesin. Devam eder mi? Nerede? Nerede bizde o şans? Hop. Tuttum mu? Vallahi tuttum, öldü beyler. Ananı satayım. Aa. Neyse dönelim. Bırak beni, bırak beni. Kaşınıyor ama. Kaşınıyor ama tut. Adamsın. Sonra <laughs> sonra yok, dönelim. Ya top atıp durma, döndür beni. Hadi. Jax şurayı tut. Allah belanı vermeye. Beni bırakmayacaksın değil mi? Lanet olsun sana. Lanet olsun sana. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tak. Döndüm geri. Güzel güzel güzel. Geliş gelişme sonuç. Şuna yalandan vuralım. Öldüremeyeceğiz ama burayı. Ben tüyüyorum abi, kaçın. Siz de kaçın. Aha. Aha. Aldık bunu. Mana gel, mana gel, mana oğlum kaç. Kaç, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kuleye doğru gideyim bari. <laughs> Şurada görmesin beni, duvarın arkasına geçeyim. Aynen sen kanka sensin. Aynen kardeşim sensin. Gel öldüreyim seni, gel. Bana E atmak için gelsene. <laughs> Kuleye onu gönderme. Tamam, döndük. Sonraki item hemen bunu çekiyoruz. Bir ayakkabı alalım ama. Baba ne oluyor burada? Ben geldim koridora. Jax Syndra'yı kesti. Buna zaten bir şey yapamayız. Plate alırsak alalım. Of, iyi vuruyorum ha. Oha! Hayvan! Ne yaparsın? Adamın ismi sokak lambası zaten. Tam Jax main. Abi ben bota gideyim ya. Bottan iyi kastık. Zaten Syndra'nın çıkmaya lüzumu yok. Onu kesmek bayağı uğraştırıyor. Ha, bunlar taze kan. Ne yapıyoruz? Q'yu atıyoruz. W W W fulllediğimiz için. Aha, güzel de kuleden yediler. Uuu, enayiler. Enayiler. Şunu bir keselim, tamam mı? Döndük geri. Sen nereye gidersin Osman'ım?
Q yapacağım. Canım azalınca bir daha Q yapacağım. İşte bu kadar. W olmadığı zaman hasar çıkmıyor böyle. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağazadaki indirimli kostümlerinizi almak için özellikle hatıra kostümler varsa iki tane çıktı bana, görüyorsunuz. İndirimli kostümlerinizi en indirimli RP sitesinden hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Benim güvencemle. RP fiyatlarını karşılaştırın oyun içiyle başka sitelerle. Daha ucuz olduğunu göreceksiniz zaten. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Onun dışında yılbaşına özel çekilişler var. 7500 TL'lik Jinx kostümü var. Benim çekilişim de sol tarafta. Bunlara da gelip katılmayı unutmayın. Kazandığınızda direkt otomatikmen hesabınıza yüklenecek. Hepsine katılabilirsiniz. Jax geziyor avel avel. Buraya aldık. Oo, güzel aldık. Şimdi profesyonellerde ikinci item bunu çıkıyor. Çünkü çardan hasar çıkmadığı için sanırsam en azından kritik vuralım falan hesabı. Şimdi Q fullleyeceğiz. Artık hasarımız olacak. Gene burada bir cacık yok. Bizim Caitlyn'i yoruyorlar. Üf. Bu arada botta Anivia koyayım. Anivia Trundle kombosu yapıyorlar. Anivia böyle duvara açıyor. Adam soldan kaçacak ya. Oraya da Trundle şey açıyor. Komboya bak sen ya. Ananı attım. Bak muhabbete bak. O, seni sevmiyorum bohça. Ananı satayım. Dayı sen öldün ya. Burası biraz kötü oldu. Beni şey ettiler. Beni kandırdılar moruk. Buradan bir cacık çıkmaz. Kaç. Hiç riske atmaya gerek yok. Bohçacı bizi kandırladı birazcık. Bu ne lan? Bu ne lan? Ben kaçtım, ben kaçtım. Al onu, al onu. Al onu, tüydüm buradan. <laughs> Trundle minyon kesiyor. Devam. Döndüm şimdi, bunu aldım. Oğlum oyunda morde varmış lan. Aha. Burada ne oluyor? Çık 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 çık. Morde arkasında adam. Çık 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 çık. O var ya, o var ya bizi yer moruk. Böyle vurayım yalandan. Aha, buna vurun ama. Bunu sileriz. Devamı var mı? Diye bir baktım. Bir baktım sen mükemmel bir detaysın ya. Şöyle buna da atladım. O da gitti. Buna ona yapacak bir şey yok. Sağlam çıkarsın inşallah Jax. Beklemedeyiz. Helal olsun lan sana. Şurada Syndra var. Oba. Korkusuz ya. Üstüne koşuyor adamın. Dayı bunu nasıl keseriz? Taric diyor ki ben gireceğim. Manyak mısın Taric? Aha. Gene bizi attı pazara. Dayı güzel aldık. Oo, bir de bana çalışıyor. İndirin kuleyi. Baba ikinci kuleyi de aldık. Aha tamam süper. Şimdi dönelim şu parayı harcayalım. Elemanlar devam ediyor da benim... Aha aha iyice coştu. İyice coştu. Jax manyak. Aha item bitiyor, bekleyelim. O arada bir botu izleyelim bakalım ne oluyor. Jax'a elveda dedik. Bir K'yı Trundle'a verdi. Olur. Caitlyn'imiz de geberdi. Olur. Cappuccino. Ben şimdi bota doğru yaklaştım. Burada bir Trundle'ı görmüştüm ama o bu da olur moruk. Ölü lan. Ölmeyecek ya. Ananı. Oğlum bunlar beni buluyor, yemin ederim buluyor ya. İşte bundan nefret ediyorum. Bu olmamalıydı, anladın mı? Buradan bir şey kaçıyor.
Ne yapıyorsunuz? Siz ne yaparsınız arkadaşlar? Süpersin de yetmiyor. Yetmiyor baba. Aha Vayne aşağıdan geliyor. Dur dur dur, heyecan yapma oğlum. Vayne geldi. Vayne geldi. Vayne geldi. Lo. Kaç. Kaç Ogün. Kaç Ogün. Kaç. Nereye kaçabileceksin Ogün? Kaç Ogün. <laughs> Topi top. Topi top dur. Dur topi top. Öl lan topi top. Aha kaçtım kaçtım kaçtım. Vayne geliyor bana. Adamsın sen. Şöyle bir tane koyayım. Çok riskliydi. Keşke alabilseydim oradan bir kill. Anasını satayım, ne yaptık beyler biz? Şuna bir QBE. Aha bu da gitti. Of çok temiz oynadık lan. Daha iyi oynayabilirdik ama karakter el vermiyor. Güzel. Ben gideyim bota farmları alayım. Şimdi profesyoneller 2. 3. item Rabadon alıyor. Ben de öyle yapacağım. Benim neyim eksik? Canı fullleyelim çıkalım. Baba neredesiniz ya? Oha. Ne yapıyorsunuz siz orada? Derken bohçacıyı gördüm burada. Bohçacı. Aha. Sıçtım bacağına. Olay budur abi. Tak buradalar. Ya bu karakter niye geri gidiyor ya? <laughs> Geliyorum. Syndra burada saklanmıyorsa ben bilmiyorum. Bilmiyormuşum. Dayı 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 geldim, üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Bundan nefret ediyorum demiştim. Ben bunu keserim moruk. Şurada bir adam var. Atmayacağım. Nereye gitti lan? Kesin buraya gitti. Hello. Burada da yok. Aha burada. Oha. Oğlum işleri büyütmüşsün. Helal olsun sana. Tak onu ye, bir de bunu ye. Bağlandım sana moruk, vazgeçemiyorum. Ve artık tek atabiliyoruz. Güzel. Aha Vayne'i gördüm. Vayne'cim. Aha. Aha gel. Gel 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 gel. Şöyle vura. Oha! Neredeyse tek attım lan. Gavat çaldı. Vay şuraya saklandım. Burada bir şeyler dönüyor. Caitlyn. Baitle bana oğlum. Baitle bana. Ay babana atlayayım. Caitlyn ölür mü lan? Ölsene gülerim var ya, ölmedi. Bir tane tutuşur attım. Ölmedi, gene ölmedi. Ulan oğlum dur lan. Totem. Hadi bakalım. <laughs> Seviyorum seni Leblanc. Aşığım sana. Tutun lan onu. Bir Q atayım, bir geri çıkayım. Tamam, asist asisttir. Ona da geldim. Vula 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 vula. Adamsın. Tak. Aha bu da bende, süper. Abi çok temiz oynadık. Hemen bir dönelim. Şunu keseyim mi? Keseyim mi? Kes de. Kes de keseyim. Kesin de keseyim. İzleyin. İzleyin abi. Ulan ne oldu? Ulan ne oldu? Tüm tuşlara bastım. O gün kaç. Allah belanı versin ogün. <laughs> Dayı bunu kes de. Kes de keseyim. Bak kestim. Geliyor. Öldü. Öldü. İp koparsa öldü. Aha öldürdüm. Çok iyi. Katliam. Dönelim. Bana tek atacak eleman verin. Her şeyim güçlü. Aha.
Oo, an bir saniye, yarım saniye erken döndüm. Belki ölmezdi ama görmeye değerdi. Atsana bana ulti. Tak. Bana ulti atmaz o, biliyor musun, artık akıllandı. Burada totem var herhalde. Ben tarayıcı almam lazım. Aha. Syndra mı o? Öl. Ah yetmedi be. Kaç. Kaçın. Ultim yok oğlum ya. Ultim olaydı iyiydi. Su vereydi iyiydi. Aha. Leblanc'ı bak ona ne yapacağım. Bir göreyim. Uça uça gideceğim yanına. Hazır mısınız? Leblanc. Leblanc. Bohçacı sen değil. Leblanc. Ay ananı atayım. Sen değil. Öldü lan. Ölmedi mi lan? Öl o zaman. Öl böyle öl. Sen öl. Sıçtık ya. Burada harbiden batırdım beyler. Gözlerinizin kusuruna bakmayın. Gözleriniz için özür diliyorum. Hemen az önceki göz zevkinizi yerine getirmek istiyorum. Buradan Milio geliyor. Baba bana verin onu bir hele. Hele bana onu verin bir. Bu da olur. Tamam bu gitti. Buna bir şey var mı? Milio yok burada. Nerede o Milio? Bir Q atalım ben. Aha aşağıda. Yedim oğlum seni. Seni var ya şimdi bezdirdim, oyundan bezdirdim. Soldan kaçtı ya. İnsan çalıya girer saklanır. Bak atıp atıp duruyor. Bak atıp atıp duruyor. Aha. Bana tutuştur attım bir de öldün sen. Dur. Dur çok karıştı orası gene. İnşallah alırsınız. Aldınız diye varsayıyorum. Güzel. Hemen buraya ettik. Ve karşıdan FF geldi. Okey. Tak. Evet arkadaşlar. Çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.